Merhaba İstanbul. Terk ettim Karlı Valentin'i, yıl dokuz yüz otuz beş, tam akşamüstü. Adamım yalnız kaldı sahnede, yalnız yalnız adamlardır tiyatro. Sizin için mi, bir başkası için mi?
Ee, çocuğum için.
Aa evet, anlaşıldı, hasta olan çocuk. Nesi var?
Senden evlenmeden önce vardı Fikricim. Ya. Ama sonra hayal gücümün yerini dayanma gücü aldı. Düşlerimin yerine de irademi koydum.
Aa! Size ne? Ha? Size ne? Tarifler benim. İster veririm, ister vermem. Yıkılsın da altında kal, zindanlara düşsen yeri var. Abi, abi yalan mı? Hepiniz bilmez misiniz neler olmakta? Ağzından fışkıran aleviyle cayır cayır yakacak sarayı. Bir kere gittin sen buradan Sadık. Bir kere. Bir daha olmayacak.
Çok hüzünlü şeyler. Hep geri dönüp gitmeyi anlatırlar. Adı üstünde kızım, ninni işte. Çok seneler oldu söyleyeli.
Anneciğim, ne olursun sorma.
Ne kutluyoruz?
Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.